Ya inanabiliyor musun abi? Kız bütün eşyalarımı topladım dedi. Hangi eşyalarını dedim? E kendi eşyalarım dedi.
Ve sen hiçbir şey anlamadın buradan yani.
Yok be, anlamadım tabii. Ya sen niye eşyalarını topladın dedim. Ben sana söylemedim mi Berlin'e gidiyorum dedi. Bastı gitti kız Berlin'e. <laughs> Ya gülme oğlum. Kira günüm bugün. Kız çok fena kazık attı bana.
Kız şu an Berlin'de değil mi? Yanlış anladığım bir durum yok yani.
İyi bile dayanmış.
Bir şey mi dedin tatlım?
Ucuz dedim. Kız neler yapmış sana öyle dedim.
O da sizin gibi meraklı bir kızdı.
Mesaj alındı tatlım. Sen anlattıklarına devam et.
Neyse. Sonuç olarak bir ev arkadaşına ihtiyacım var.
Neredesin? Boğacağım bu kızı.
Tuğçe ile mi mesajlaşıyorsun sen?
Ödev yapıyoruz.
Biliyorum ben o ödevi.
Kızım, iki gün önce Tuğçe ile Melisa'yı böyle üst üste koyup dövmek istiyordum. Ne oldu?
Allah Allah, ben keyfimden mi mesajlaşıyorum? Hoca bizi grup yaptı, ödev verdi. Ne yani, nefret ediyorum diye dersten mi kalayım?
Kapat hadi. Gideceğim.
Dur bekle, ben de sizin kantine geleceğim.
Gelmesen şaşarım zaten.
Görüşürüz.
Hah bak. Kankin orada.
Kanki değiliz biz.
Ben derse gidiyorum.
İyi.
Ali, gel bomba haberler var.
Yine ne oldu?
Neyse ben kaçıyorum artık.
Ya. Görüşürüz. Aranızdaki meseleyi halletseniz keşke. Sen nasılsın tatlım?
İyiyim Elifciğim, sağ ol.
İyiyim, teşekkür ederim.
Siz barıştınız mı ya?
Olayların biri de bu. Bu ufaklıklar dün bana geldi.
Bak sen. Sebep?
Hiç öyle düşündüğün gibi değil. Geldiler, hatamızı kabul ediyoruz deyip efendi gibi özür dilediler benden.
Selin. Özür diledi. <clears throat> Hikaye gittikçe ilginçleşiyor.
Hikaye bu kadar zaten. Sonra eve dağıldık değil mi Tuğçe Efendi gibi?
Tabii tabii. Evlere dağıldık yani o kadar.
Ya birbirinizin arkasını kolluyorsunuz ya. Bravo size.
Aa, siz bilmiyorsunuz tabii. <laughs> Elif'in ev arkadaşı gitmiş.
Hadi canım.
Hmm, asıl bomba haber bu Aliş. Kız bastı gitti Berlin'e.
Berlin'e.
Aynen. Hatun'a hem kızdım hem kıskandım. Yani ben de gitmek istedim Berlin'e. Bir süre Berlin'de yaşadım. Bayağı özledim orayı.
Berlin'de ne yaptın Elif'ciğim?
Ge- gezdim, tozdum, eğlen. Neyse Aliş, ev arkadaşı lazım bana.
Aliş nereden bulsun değil mi?
Belki kendi olmak ister.
Yavaş. Yavaş derken? Hani böyle insanlar karşı cinste ev arkadaşlığına yavaş yavaş alışıyorlar. Ama annesine babasına bir sorsun derim ben.
Annem babam sorun etmez.
Senin ailen nerede Elif?
A- ailem şeyde.
Neydi? Onlara bir danış istersen.
Ay sana ne Selin? Ali'nin annesi gibi konuşuyorsun sen de.
Belki annesiyimdir. Yani ben fikrimi söylüyorum sadece.
Ben senin fikirlerini değil, Ali'nin fikirlerini duymak istiyorum ama.
Evet ya. Sen de konuşsana, niye susuyorsun?
Çok iyi gidiyorsun, devam et.
Peki. Hem babası da izin vermez.
Sen bir şey desene.
Şu anlık eve çıkmayı düşünmüyorum, sağ ol.
Aa Selin, hadi biz derse geç kalmayalım daha fazla, gidelim.
Bak ders vakti de geldi. Boşuna hırpalamışsın kendini.
Ya beni niye uğraştırıyorsun? İstemiyorum desene en başta.
İşte hoşuma gidiyor.
Hayır tatlım, senin hiç dersin olmuyor mu ya? Bakıyorum da hep kafelerde birileriyle oturuyorsun devamlı. O değil de seneye birlikte okuyacağız galiba.
Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay. Bir şey içmek ister misin?
Sert bir kahve.
Ya Selin sen ne yapıyorsun acaba?
Ne ne yapıyorsun ya? Duymadın mı sen Paçazın Ali'ye dediklerini?
Ay sana inanamıyorum Selin ya. Ya kız tam ağzından baklaları dökecekti. Sen maşallah bomba gibi patladın.
Ne yapayım?
Ay kız zaten internette yok. Sosyal medyadan mı bir haber?
Belki karşıdır.
Ay o kız mı? O kız var ya, internette burnunu sildiği mendili paylaşıp ilk kendi like yapacak kız tipi bir kere. Kimse bana anlatmasın, yok karşıdır, yok şöyledir, böyledir.
Dersi asıp geri mi dönsek kantine ya?
Ay yok vallahi ben asamam. Zaten ilk haftadan iki devamsızlıkla açtım sezonu. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sen haklısın var ya, bu kızdan ne bombalar çıkacak.
Aynen.
Çak.
Bak. Bu Elif dosyası kapanana kadar.
Ay merak etme tatlım, zaten öyle. Çok ısınmayalım birbirimize o yüzden.
Elif hayatımızdan çıkar, ittifak biter. Kapış?
Kapito.
Hadi derse.